Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz? Beyler ben de iyiyim. Yeni video yayında beyler. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Ha bir de Discord sunucum var açıklamada. Oraya da gelmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bye.
Alo.
Selamünaleyküm.
Selam.
Kral ne mermisi lazımdı?
Glock on yedi ya.
Tamamdır, ben bir geçersem sana konum atacağım. Tamam. Alo buyurun.
Dostum D P dokuz alacağım da.
Tamam reis. Konum at bana, ben geleyim ya da sen gel.
Ha, inşaat mesleğin oraya gel hemen.
İnşaat meslek tamamdır kanka. Hadi bakalım. Şimdi onu sikeceğim. Alo.
Dostum neredesin ya?
Geldim reis, geldim, bekle.
Gö- Gözüm yollarda kaldı.
Bakayım hangisine gördüm. Kral atla arabaya, bir yerde şey yapalım.
Gel gel.
Atla kanka.
Nerede yapacağız?
Şu ileride bir yerde yaparız ya, gel.
İleride bir yerde.
Şimdi gel kral, gidelim şurada halledek. Böyle silah göstereyim. Kral önden parayı alırım ilk önce.
Daha yerine soksan.
Tamam. Numarayı paylaşayım mı?
Ellerini kaldır, ellerini kaldır. Tasarruf kusun, ellerini kaldır.
Sakin sakin.
Ananın amına.
Alo.
Şelbisin değil mi?
Efendim kral.
Şelbisin değil mi? Şel Şelbi.
Buyur reis, ne vardı?
Zırh satıyor mu?
Ney?
Zırh zırh.
Zırh. Kaç tane lazım?
Diyor kaç tane lazım diyor. Beş tane sal diyor.
Tamam siktirin gidin, oluşumuzu sikmeyeyim hadi.
Ulaşımım yok canım.
Tamam ben şalbi hadi sikmeyeyim sizi, patron mu? Bizim oyuncuları gördüğünüz yerde de öldürürseniz ne yapalım, sikmeyeyim sizi. Arayalım bakalım.
Alo.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Az önceki ablam benim yanımda, istiyorsan konum atayım gel.
Lan oğlum sesini soluğunu sikerim kafa adamına kodum.
Orospu çocuğu seni.
Alo.
Selamünaleyküm.
Buyur hocam.
Mermi mi lazımdı kral?
Aynen hocam, mermi lazım.
Kaç paket?
Hocam paketi kaçtan veriyor? Ona göre anlaşalım seninle.
Vallahi hiç bir saniye bir listeye bakmam lazım ya. Bir dakika beklersen. Reis tanesi yüz k.
Ne diyorsun?
Aynen.
Ee, tamam hocam, üç paket alacağım.
üç paket üç yüz k. Tamamdır kral.
Konum söyle bana.
Onun ben geçeyim bir yere, hemen atıyorum sana.
Hocam şeye gelebilir misin, galeriye?
Galeriye şu an çok uzaktayım ya. Ben biraz atayım da sana.
Efendim?
Atayım ben sana, gel ya. Ben biraz uzaktayım da.
Benim araba çok yavaş, bilir misin?
Tamam.
Buraya gelirse on numara olur.
Tamam. Siktir git, seninle uğraşamam. Satılır satılır. Nokta. Buyur birader, Kripsar ulaşsın demişsin.
Neredesiniz ya siz?
Lan çocuk sikmeyeyim belanı, sen neredesin?
Sizi... Sen neredesin lan? Gelsene gel gel. Neredesin?
Sen neredesin lan? Söyle.
Sen neredesin?
Sen söyle.
Sen söyle. İlk önce ben sordum oğlum.
Söyle lan.
Sen söyle lan.
Tamam lan, galerinin oradayım. Sen neredesin?
Açma geçen gün.
Sen neredesin lan?
Geçen gün.
Nerede?
Konuşma konuşma konuşma.
Oğlum benle konuşma, sikerim ağzını ha.
Sen gel lan gallerinin oraya. Gel gallerinin oraya gel. Gallerinin oraya.
Galerinin tamam lan.
Gel hadi.
Kapat hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral A K var, uygun mudur?
Selam sana kanki.
Efendim?
Kaç para istiyorsun?
Kırıktan vereyim.
Tamamdır kankim. Neredesin?
Neredeyim? Ben geçeyim bir yere, konum atayım. Kral önden parayı alırım ama haberin olsun.
Tamam, sıkıntı yok reis.
Tamam.
seksen bir doksan sekiz gelme şansın var mı?
Kaç?
seksen bir doksan sekiz.
Tamam kral. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis etraf gözükmüyor ya. A K alacak kimdi?
Reis.
Tamamdır. Kanka bir dışarı gelebileceğim. Bu burada yani çok kötü gözlerimde. Şurada hemen uçta. Aynen. Aynen burada kanka. Kanka önden parayı alayım. <clears throat>
A K görme şansın var mı?
A K kanka şu an şeyde, ilk önce alayım. Şuradan gidip alacağım depomdan. İlk önce almam lazım parayı.
Sen bizi mal mı sanıyorsun lan?
Ne yaptım oğlum?
Ha?
Ha? Oo, emekçi var.
Ha?
Bekle.
He? Orospu çocuğu seni. He? Anasını siktimin oğlu. Emekçi kokusu alıyorum. Oo emekçi.
Efendim.
Nasılsın emekçi? Bak bak o emekçi o emekçi. Sikin demişler o emekçi. Emekçi var ya emekçi. Selamünaleyküm.
Güzel.
Reis ne kadar zigzag?
Bunda bir fiyat var mı senin?
İki olur mu?
İki olur mu? Olur ya. İki tane var. İki tane mi alacaksın?
Tamam aynen, neredesin?
Hastanedeyim ben.
Hastane. Kral önden ama silahları alırım, haberin olsun. Bankadan da parayı yollarım direkt. Ya da gidip çekeriz.
Yani nasıl yaparız biliyor musun?
Heh.
Sen önce bir tane bankadan atarsın. Bu arada ben dolandırmam, rahat olabilirsin. Önce parayı atarsın. Ben bir tane silah atarım. Ondan sonra paranın geri kalanını atarsın. Yine diğer silahı da atarım. İki tane var zaten.
Kanka o zaman şöyle yapalım. Önden bir milyon atayım.
Sen bana bak kral, gel güven sen bana. Vallahi hastanedeyiz, bir şey yapma.
Tamam o zaman reis eyvallah, hadi Allah'a emanet.
Gel hastanede bekle.
Siktir git ya. Ben dolandırıcıyım abi ya. Alo.
Geleceğim mi?
Yok kanka yok.
Tamam hadi gel, senin istediğin gibi yapalım ya.
Tamam o zaman konum atıyorum kanka.
Ha konum atma, hastaneye gel.
Tamam. Enayi gibi dolandırayım. Ne oldu lan orada? Ne oldu lan orada? Kral bir saniye geleceğim, yolda araba ters döndü.
Tamam tamam bekliyorum.
Madem gelmiyor niye şey yapıyorsun?
Ya çocuk siktir git, sikmeyeyim anneni şimdi. Hop orospu çocuğu. Sakin ol.
Gel buraya.
Tamam.
Gel buraya. Var.
Tamam dur. Amına soktuğumun piçi.
Niye hasar yemiyorsun?
Kaç.
Amına. Amına koyduğumun piç seni.
Bas bas bas. Orospu çocuğu. Bu adamı niye almıyorsunuz abi?
Üç tarafa ilerlemiyor.
Adam kalmış burada. Maymun ne yapıyor lan orada? Maymun!
Ne?
Nasıl alınıyor? Ben seni alayım. Nasıl alınıyor?
Memura söylesene götürsünler kanka.
Ha, kaçırmaya mı çalışıyorsun
Memura söyle.
Yok ya, ne alakası var?
Hayır memur beyim,
sen de?
Memur Bey bu arkadaş bak.
adam bekliyormuş. O yüzden bekliyormuş. Bize söyledi memur bey bakmıyor diye.
Koşmanı sikeyim.
Nasıl koşuyor?
O nasıl koşmam?
Kötü mü oğlum? Ne güzel işte. Niye vuruyorsun oğlum? Bu kel bana vuruyor.
Buraya bak ben sinirleniyorum.
Orospu çocuğu kuyut attı.
Bandajın var mı?
O, kaç tane istiyorsun?
Sakinleşin.
Valla bir on yirmi olur ya.
Sakinleşin.
Hiç bandajım yok.
<laughs> O kadar yok ki oğlum.
Çok sakin.
Amına kodumun piçi.
Amına kodumun çocuğu.
Evet. En son ölmüştük. Selamünaleyküm.
Efendim, aleykümselam.
Kral beş tane zigzag on milyondan alayım.
beş tane zikzak on milyon.
Aynen.
Neredesin?
Neredeyim? Hastanedeyim.
Motel gel.
Tamam şöyle yapıyoruz. <clears throat> iki zigzag verirsin beş milyon veririm. üç zigzag verirsin beş milyon veririm.
Kaç tane alacaksın ona göre?
beş tane.
beş tane alacaksın, sana yedi milyon veririm.
Tamam beş tanesi yedi milyondan mı?
Glock on dokuz dedim ya ben sana.
beş tanesi yedi milyondan mı?
Evet. Bekle bekle kanka, arayacağım.
Tamam. Önüne baksana götü olanı. Önüne baksana lan. Önüne bak önüne. Önüne bak lan bir dahakine. Sikmeyeyim.
Alo.
Kral ne arıyordun sen ya?
Bir kutu mermi kaça patlar ya?
Ya bir kutu mermi yirmi k veya elli k olması lazım.
Var mı sende?
Var.
Alayım, neredesin?
Kaç tane lazım?
Bir tane var.
Vallahi yirmi otuz tane var.
on tane sar. on binse on tane sar kanka. elli kaysa beş tane.
Tamam beş tane iki yüz elli k. Önden parayı alırım ama haberin olsun. Tamam mıdır?
Tamamdır, neredesin?
Neredeyim kanka? Megamall'un oraya gel ya.
Kanka şehirde yeneyim de ora nereye ya?
Sen neredesin, ben geleyim senin yanına.
Ben çöplüğe geçiyordum. Şeyin oradayım. Çöplüğün yanındaki mekanik var, oradayım.
Çöplüğe geliyorum kanka, tamam. Kanka çöplükteyim ben.
Kanka iki dakika araç ters önünde bir tane kral var.
Neredesin neredesin, ben seni döndüreyim.
Çöplüğün altında bir tane mekanik var.
Gördüğüm yeşil olan mısın?
Aynen.
Bekle.
Hah, eyvallah.
Tamam gel. Yeşili gel kanka. Gel kral.
Paylaş numaranı kanka, atayım ben sana.
Paylaşayım. Geldi mi?
Geldi.
Ben şurada iki tane şeyim. Pardon yanlışlıkla şurada bekliyorum. iki yüz elli k için ban yiyeceğim, izleyin.
Gönderin.
Vereyim. Şöyle kanka geldi mi? Ben Gunshop. Gunshop'tan Fikret. Akıllı pıttık. Görüşürüz. Adamı sıkmışlar, yardım edin. Alo.
Efendim buyur.
Kanka bir D P iki zikzak demişsin.
Evet.
D P önden alırım, iki zikzak sonra veririm. Okey midir?
Nasıl yani?
Yani sen bana kendi silahını verirsin, ben de sana çıkartıp zikzaklarımı veririm.
Ee, olur.
Konum atıyorum, seri gel kanka, gözleri kapayacağım, seninle ticaret yapayım.
Tamam.
Kral ne, ne kadar gelirsin yolladım.
Beş dakikaya gelirim, oradayım.
Neredesin, ben seni gelip alayım.
Ben galerim arabayla geliyordum da sen bilirsin.
Tamam geliyorum kanka. Bekle galeride.
Tamamdır. Tamamdır.
Alo.
Hacı sen şey miydin? Silah mı alacaktın sen?
Kanka neydi, bir D P iki zikzak mı?
Yok, üç tane D P verecektim ben sana. Sen de bana altı milyon para verecektin.
Tamam kanka, seni iki dakika arayacağım, bir saniye. Kanka sen misin?
Evet benim.
Gel atla kanka. Kanka gel atla. Bırak bu şeyi, sen kalsın o, gel. Atla. Bir daha bin. Bırak o enayi çalmaya dursun.
Mal ya.
Mal mal. Şurada bir yerde.
Ben iki dakika GoPro'mu açayım da şey.
Heh.
Eğer yani yanlış anlama, her şeyi de böyle yapıyorum.
Tamam kanka. Şurada direkt alayım ben.
Ticarette hani açıyorum. Geldim kanka.
Gel kanka. Alayım silahı. Dur hatta bekle bekle bekle. Bir saniye bir saniye bir saniye dur dur dur. Alayım kanka. Tamam bakayım. Mermisi var mı? Mermisi var mı bunun? Bende tam gözükmüyor.
Ee, mermisi yok.
Mermisi yoksa dur kanka ben de vereyim. Hop, pardon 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 pardon. İki tane zikzak değil mi? Kanka gelmezsen veremem, nereye? Pardon dedim ya kanka.
Kırık camı indirir misin?
Tamam indireyim gel. Amına koduğum seni. Kırık camı indirir misin diyor. Vereceğiz diyoruz değil mi lan sana? Gel kardeşim devlete. Hem diyorsun ki kırık yanlışlıkla çektik diyoruz. Hem de sustalıyla bizi vuracaksın. Sen mi akıllısın bir? Oo, anneme sövdü.